Şimdi İyi Parti'ye bakalım. İyi Parti değişim istiyor mu? Hayır. Meral Akşener'in İyi Partisi de değişim istemiyor. Belli etti kendini ve Meral Akşener'le gitmeye karar verdiler. Hayırlı olsun diyeyim. Değişmezseniz oy oranınız bu olacak zaten. Meral Hanım, işte ne bileyim Koray Bey, Erhan Bey, Müsavvat Bey, yani partinin önde gelenlerini söylüyorum. Bakın siz bir değişim için yola çıktınız. Evet, insanları da peşinizden sürüklediniz. Evet. Ama Millet İttifakı'nın bir bileşeni olarak siz başarı sağlayamadınız. Siz de başarı sağlayamadınız. Ne mecliste ne de gösterdiğiniz Cumhurbaşkanı adayını seçtirmedi. O zaman şimdi eğer karşı tarafı değiştiremediyseniz sizin bir hatayı kabul etmeniz gerekiyor. Hatayı kabul ettikten sonra, yani biz nerede hata yaptık değil, samimi olarak hatayı yapma, nerede hata yaptığınızı bulmanız ve bunun siyasi sorumluluğunu ödemeniz gerekiyor. Eğitim Bakanı bizi tedirgin ediyor demiş. Deniz Hanım'ın yeni bir mesajı geldi. Birçok insanı da tedirgin ediyor. Alacağı, atacağı adımları göreceğiz hep birlikte. Şimdi burada ama biz görüyoruz ki Meral Hanım'ın İyi Partisi'nin değişmediğini. Değişim yapacak. Kurullarda değişim yaptı, onu görelim ama lider olarak değişmeyecek. O koltukta oturmaya devam ediyor. Kendisi, kurmayları, hepsi. Çünkü sorumluluğu üstüne almıyorlar. Bu kadar korkak mısınız ya? Gerçekten bu kadar cesaretsiz misiniz ya? Yani siyaseti bırakıp gittiğinizde neden korkuyorsunuz ki? Bakın her biriniz belli bir yaşa geldiniz. Her birinizin torunu vardır, torbası vardır. Her birinizin bir hobisi mutlaka olması gerekir. Benim var mesela. Eğer hobiniz yoksa zaten siz nasıl yaşıyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Hobisiz insan olabilir mi? Ve siyaseti bırakırsam yok olurum, unutulurum diye mi düşünüyorsunuz? Unutulur ne olacak ki zaten yani? İsminizi tarihe yazdırmışsınız, Cumhuriyet tarihine. Belki dünya tarihine yazdıramadınız ama Cumhuriyet tarihine yazdırdınız. Ve vazgeçmiyorsunuz. Neden? Çok mu seviyorsunuz koltuğu? Çok mu seviyorsunuz kaybetmeyi? Ve kaybettikçe hoşunuza mı gidiyor? Aslında seçmeni cezalandırıyorsunuz, biliyor musunuz? Değişmeyerek, sizler değişmeyerek seçmeni cezalandırıyorsunuz. Ama o seçmen size öyle bir ders verecek ki yerel seçimlerde. Ben de gazeteci olarak bunun bayraktarlığını yapacağım. Hiç merak etmeyin. Değişmiyorsanız eğer, siz değişene kadar bunun mücadelesini vereceğim. Çünkü seçmeni hiçbir zaman aptal yerine koyamazsınız. Ben kendimi, sizleri bilmem, ben kendimi aptal yerine koyulmuş hissediyorum. Oyumdan faydalanılmış diye düşünüyorum. O yüzden siz değişmediğiniz müddetçe ben hem bir yurttaş olarak hem de muhalif bir gazeteci olarak size de bayrak açıyorum. Siz ta ki değişene kadar, değişmeyeceğinin göstergesi şöyle bir şey. Ortak Akıl Platformu kurdu karşı grup. O karşı grubun içerisinde şu anda seslerini cılız cılız yükseltmeye başladılar. Hesap vermelerini istiyor İyi Parti'nin yöneticilerinden. Ve İddiaları şu yönde: bazı örgütlerin partiye sızdığı. Bu bazı örgütler derken neyi kastediyor bilmiyorum. FETÖ METÖ gibi örgütleri mi kastediyor bilmiyorum ama bazı örgütler. O yüzden diyorum ki lütfen bize bulmaca çözdürmeyin. Benim gibi net olun arkadaş ya. Benim gibi net olun. İnsanlar net adamı seviyorlar, net kadını seviyorlar, net insanı seviyorlar. Şöyle bir bakıyoruz. Evet, değişim var İYİ Parti'de. Lider bazında değil, kesinlikle kendi partiyi dönüştürüyor. Yani partiyi aslına dönüştürüyor aslında. Koray Aydın grup başkanı yapıldı. Erhan Usta ve Musavvat Dervişoğlu grup başkan vekillikleri oldu. Yani baktık ki İYİ Parti, evet, Türkiye'de şu anda bir milliyetçilik rüzgarı esiyor. Biz zaten muhafazakarız. Bir de milliyetçilik rüzgarını da yanımıza alalım. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir şey yapmadan, siyaset üretmeden oyunu yükseltti. Bizden daha yüksek oy aldı. Demek ki milliyetçilik bu ülkede prim yapıyor. Erdoğan da bu yüzden kazandı. Biz milliyetçi kodlarımıza geri dönelim. Koray Aydın'a bakıyorsunuz, Erhan Usta'ya bakıyorsunuz, Musavvat Dervişoğlu'na bakıyorsunuz. Milliyetçi muhafazakar çizgiye dönen bir Meral Akşener'i görüyorsunuz. Meral Akşener yıllar evvel bana şöyle demişti. Bir yayını almıştım Fox'a da, yayında reklam arasında ben partiyi merkez sağa oturtmaya çalışıyorum. O da artık dirayetini kaybetti. Şu anda partide Koray Aydın ve Musavvat Dervişoğlu, yani eski ülkücülerin hakimiyeti var. Sadece vitrinde görünen bir Meral Akşener var. O da yetmez. Zaten o da yeteneksiz olduğunu, daha doğrusu kitleleri sürükleyemediğini gösterdi. Yani bir kadın olarak sürükleyebilirdi Türkiye'de. Neden? Çünkü örselenen kesimdi. Dezavantajlı kesimlerden biriydi. Ülkenin yarı seçmeni kadın. Onları da kucaklayamadı. Ve şu anda vitrinde Meral Akşener var. İşte biraz daha demokrat gibi, biraz daha merkezde gibi ama partiyi alttan yönetecek olan Koray Aydın, Erhan Usta, Musavvat Dervişoğlu gibi isimler var. Milliyetçi zemine kayan bir İYİ Parti. Yönünü belirlemesi açısından önemli. Çünkü yönünü belirleyemeyenler de var. Hem lideri hem de partinin yönünü belirleyemeyenler de var. Onlara da birazdan bakacağız. Yavuz Ağıralioğlu şöyle bir açıklaması var. O da tabii acaba İYİ Parti'nin başına gelir miyim gelmez miyim, bir zemin yok diyor gibi. Belki de muhaliflerin adayı olacak, bilemiyoruz. Mağlubiyete rağmen koltuklarında kalmalarına çıldırıyorum demiş kaybedenler. Evet bak, Yavuz Bey'le ortak olduğumuz nokta bu. Ben çıldırmıyorum da yani, ama olmaması gerektiğini söylüyorum. Çünkü onlar benden daha fazla üzülmediler. Kaybeden siyasiler ne dedi? Ne dedi? Tabii doğru, ben onu atlamışım. Hem Kılıçdaroğlu hem Meral Akşener'in istifa etmesini söylüyor. Diğerlerinin de istifa etmesi gerekiyor ki. <laughs> Ali Babacan'ın, osunun, busunun, hepsinin. Onlar başarılı diye düşünebilirsiniz. Onlar gerçekten <laughs> CHP'nin içinden girerek başarı sağladılar. Ama kendi başarılarımı bilmiyor. He?
Ne? Ne? <laughs> Evet. Evet, Ahmet şey diyor, %1 oyla 40 tane milletvekili. Ben orada bir hata görmüyorum aslında. Yani Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu şey demokrasi adına, çoğulculuk adına bence önemli bir şey diye düşünüyorum. Ama efor olarak az efor sarf ettiler. Onların da değişmesi gerektiğini ben düşünenlerdenim.